Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gester Memo ve bugün sizlerle beraber çocukluğumuzun efsanevi oyunlarından olan Dan the Man oynayacağız. Tabi ben bunu daha önceden çocukluğumda oynadığım için arkadaşlar karakterlerin level'larını bayağı bir şey yaptım. Böyle burada çok güzel bir tane karakterimiz var. Bu karaktere kostümler giydirebiliyoruz arkadaşlar. Bu karakterin adı Musti. Adını Musti koydum. Böyle arkadaşlar. Birçok kıyafeti var. Ve ben bunu kız yapabiliyorum. Hatta bununla fotoğraf da çektirebiliyorum. Aslında genel amaç böyle bunu istediğimiz kostümü giydirebiliyoruz. Böyle köpek balığı var, robot var, arı var, köylü var, dinozor var. Yani daha neler yok neler. Ay, bu baya kötü. Ama o Cadılar Bayramı'na özelmiş. Birçok kostümüm var. Ama ben en çok robotu seviyorum. Neyse. Karakterler bölümünden arkadaşlar Jesse'de karakter var. Arkadaşlar bu Jesse Dan denilen bu Dan arkadaşlar Jesse'ye neyse dur. Bunun YouTube'da animasyonları var arkadaşlar. Onu da şimdi az sonra göstermeyeceğim. Onu bir sonraki ilerleyen bölümlerde yapacağım. Bu arada bunu daha fazla seri şeklinde yapabilirim ben bu oyunu sizler için. Bu arada arkadaşlar ben daha önceden bir dakika, video kaydında mıyız? Evet, video kaydındayız. Tamam. Ben kayıtta olmadığımızı sandım da. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırsak başlayalım ama bir saniye ondan önce arkadaşlar siz izleyin girişi. Şimdi biz o sırada şey yapalım. Arkadaşlar odamın kapısını kapattım kimse beni rahatsız etmesin diye. Şimdi bir de internetimi kapattım arkadaşlar. Çünkü her checkpoint aldığımızda reklam giriyor. O yüzden telif yememek için de ben de yememek için de internetimi kapattım. Çünkü şimdi fark ettim bazı videolarımda telif yiyormuşum. Onun için de özür dilerim arkadaşlar.
Bir de ben daha önceden çocukluğumda oynadığım için birçok levelini şey yaptım. Heh, bakın buralar kayıt noktası arkadaşlar. Bakın. Normalde burada reklam giriyor. Aslında reklamsız da oynayabilirsiniz. Bu iki abi ne yapıyor ya? İki abilerle oyunda fotoğraf çekmek diye bir şey de var arkadaşlar. Bunlarla fotoğraf çekilebilirim. Siz ancak açın. Genellikle arkadaşlar canınız azaldığında bu elmalardan, etlerden, yani oyundaki yemekleri yiyerek canınızı fullleyebiliyorsunuz. Ne oldu lan? Demin oyun bir kastı, bir şey oldu. Köylüler diyor. <laughs> Evet abi, bu bölümü tamamladık. Hepsini geç abi. Hadi bakalım. Bir sonraki bölüme de geçelim. Abi. Hadi bakalım ikinci bölüm. Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Bir de deprem bölgesindeki arkadaşlarımız için de çok çok, yani onlara da Allah şifa versin. Yani deprem bölgesindeki arkadaşlarımız bulunur. Enkazın altından çıkarılır. Amin. Bir de arkadaşlar hepinizin de ulan ne diyeceğimi unuttum be. Puh! Gene kayıt alıyoruz. Hadi hadi. Kolaydı.
Uf, iyi fırlattım ha. Bütün paraları alıyorum. Her 2 dakika böyle kayıtları alınıyor arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani. Evet, bir de shop kısmımız var arkadaşlar. Dükkan yani. Tıklat abi kapıyı, girelim. Mesela bakın, burada 100 altına silah veriyor. Ben silah aldım. Bakın mesela burada bazuka bile var. Bu bazukayı onların üstünde kullanacağım. Bam. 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 Allah. Sana da sıkalım. Aa, kaçtı lan. Bütün paraları alalım. Şunları da atayım ya. Beleş zaten. Sen hepsini at gitsin. Zaten her yerden bulunuyor. At hepsini at. Bu ne? Bunlar kalkanlıları geçemiyor ya. Kalkanı var. Bu bölümü de geçmişiz. Tamam. Bir de bu kalkanlı olanlar ne yapıyor abi? Yani ninjalar yok. Ninjalar olmadan neyim abi? Ben bir hiç miyim? Kolaydı. Evet abi, şurada bir kayıt save alalım. Arkadaşlar, çok uzun sürerse save yerlerini geçerim.